İşte şairin o güzel ifadesiyle bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır, toprak uğrunda ölen varsa vatandır. Şimdi vatan, 780 bin kilometre karelik vatan toprakları Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan 76 milyonundur. Burada kimsenin herhangi bir operasyon yapma yetkisi, hakkı yoktur. İşte burada bizler hükümet olarak tüm enstrümanlarımızı kullanarak buna asla fırsat vermeyiz. Bu bize ecdadımızdan böyle devredildi. Bu devredilen toprakları aynen korumak durumundayız. Bedeli ne olursa olsun. Efendim şehitler geliyor. Tabi gelecek. Şehadet bir makamdır. Niçin? İşte bunlar için. Ve buna biz fırsat verdiğimiz anda milletimizin bize vermiş olduğu %50'lik oy o zaman değerini kaybeder. Görevimizi yapmamış oluruz. Fakat çok manidardır. Şehitlerimiz hepimizin aynı derecede saygı duyduğu kutsallarımızdır. Ve hiçbir dönemde, hiçbir zaman şehidine bizler kadar sahip çıkan bir iktidar olmamıştır bu ülkede. Çünkü biz hani Akif'in ifadesiyle şüheda fışkıracak toprağı sıksan şüheda, canı cananı bütün varımı alsın da hüda, etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda diyerek sarıldık şehidimize. Çünkü ona sarılmak bu toprağa sarılmaktır. Böyle baktık. Bu toprak da bütünleşmektir. Böyle baktık. Hiç kimse çıkıp da ben bu bayrağı sizden daha çok seviyorum iddiasında bulunamaz. Çünkü o bayrağı seven diğerlerini siz sevmiyorsunuz diyerek rencide etmiş olur. Kimse çıkıp da ben bu vatanı sizden çok seviyorum, sizden daha çok düşünüyorum iddiasında bulunamaz. Çünkü bu ortak değerlerin yarıştırılması anlamına gelir ve kimseye fayda sağlamaz. Aynı şekilde hiç kimse çıkıp da şehitlerimizi diğerlerinden daha fazla önemsediği vurgusunu yapamaz. Eğer yapıyorsa bir şeyler ortaya koyması lazım. Bize kadar maalesef ne şehidin ailesine, eşi, çocukları sahip çıkmak, onların geleceğini hazırlamak böyle bir adımı hiçbir iktidar atmadı. Ama biz attık. Çünkü bizim manevi bir sorumluluğumuz vardı. Bunun gereğini yerine getirmemiz lazımdı. Ve biz onların yavrularına, eşine sahip çıktık. Onlara birçok imkanlar sağladık.